Upuzun bir soru şöyle. Hocam diyor, Allah Celle Celaluhu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hicret ederken sığındığı mağaranın kapısını ona dokunmasınlar diye bir şart, şartı adi olarak örümcek ağıyla kapatmıştı. Bizimkini de hep şimdiye kadar kapadı. Bundan sonra da kapasın. Allah hepimizi, hepinizi vallahu ya'simuke minen nas innallaha la yehdil kavmel kafirin. Allah seni ismeti mutlakasıyla koruyacaktır ve başkaları sana el uzatma mevzuunda el uzatma fırsatını elde edemeyecek. Sen felah bulacaksın fakat senin düşmanların felah bulamayacaklardır diyor. O önce kuvvetsiz, o ince kuvvetsiz ağ Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e perde olmuştu. Bizler de bu asırda ona uzanan eller ve diller karşısında perdedar olmak istiyoruz. İstiyoruz. Zayıf ve kuvvetsiziz. Ne tavsiye edersiniz deniyor. Bu umumi bir soru, çok su götüren bir soru. Ben sorunun içinde tahdisi nimet kabilinden, yani Allah'ın nimetlerini yad etme, zımni, dolaylı yoldan hamd etme manasında Allah da bizi koruyor dedik. Hazreti Sahip Kıran zaten diyor, kardeşlerim endişe etmeyiniz, biz inayet altındayız. Dünya mebdeinden bu yana bu işi yakın takibi almış biliyor. Bir yerde evvela bir inzivaya çekilip hayatını, duygu ve düşüncesini bir örümcek ağı gibi, estağfurullah daha doğrusu bir ipek böceği gibi örmeye azmeden bu insanın hangi gaye mülahazasıyla bir kenara çekildiğini ta o zamanın insanları içte ve dışta biliyorlardı. Durum geliştikçe, inkişaf ettikçe daha bir açığa çıktı. Bugün artık mesele şiddeti vüzuğundan herkesin gözünü kamaştıracak mahiyete aldı. Bunu da tahdisi nimet kabilinden arz edeyim. Bu cemaat, onun hizmeti, yeryüzünde bir sistem olarak bir cazibe merkezi haline geldi. Bugün gelen hükümetler, giden hükümetler, bütün bunlar, devletin başındakiler bile bana bir gün aynen şöyle dedi. Hocam bir gün biz gideceğiz fakat siz kalacaksınız dedi. Yanılıyor, yanılıyor aslında. Biz de kalmayacağız. Fakat hakikat kalacak esas.
Konuşan diyor Said değil, Said'in şahsiyeti de değil. Konuşan hakikattır. Hakikat kalacak. Biz o hakikata hizmet sayesinde Cenab-ı Hak bizi şereflendirecektir. O da bize yeter. Büşra lena ma'şerel İslam inne lena. Ne mutlu bize ki Allah Resulüne ümmet olmuş, Kur'an'ın tebliğcisi ve müdafi olmuş ve bu asırda bir yönüyle dünyanın dört bir yanına onu götürmekle Allah bizi serfiraz kılmış. Evet, herkes her şey gidecek. Fakat o hakikat kalacak Allah'ın inayet ve keremiyle. Şimdi bu kadar bilindiği halde dünya da biliyor bunu, Amerika da biliyor, Rusya da biliyor. Siz belli bir dönemden sonra sizin, eskiler hasm-ı azam derlerdi, hasm-ı azamınız sayılan Rusya'da bile okullar açıyorsunuz. Müstakil cumhuriyetlerde, Türkistan'da okullar açtığınız gibi bakın federasyon içinde de okullar açtınız. Hala Rusya hakim orada. Ve merkeze bağlı, Moskova'ya bağlılar. Şimdiye kadar bir yerde, bir ikinci yerde yarım, bir yerde biraz problem oldu. Ama Deli İvan'dan bu yana, Deli Petro'dan bu yana, Devleti Aliye'nin en büyük düşmanı onlar olmuştur. Ve şimdilerde bile sıcak denizlere inmek için yine sizin, sizin bölgenizin, size bağlı olan dünyanın en büyük düşmanı onlardır. Fakat siz çok rahatlıkla bu ülkede okullar açıyorsunuz. Moskova Belediye Başkanı faks çekiyor. Diyor ki gelin bir okulda burada açın. Petersburg'da okul açıyorsunuz. Okul bir senesini doldurunca oradaki mahalli idare tarafından okula, okuldaki idarecilere takdir veriliyor. Neredeyse yılın okulu seçiliyor oradaki okul. Vaka bunlar. Şimdi bunlar eğer inayet değilse biz inayetin ne demek olduğunu bilmiyoruz demektir. Bir dönemde Bulgarları, Yunanları, Romenleri sizin aleyhinize tahrik etmiş bir ülke, bir ülke insanı. Şimdi diyorlar ki size siz pan-Türkizm mülazasıyla, pan-İslamizm mülazasıyla bize yeniden girmek istiyorsunuz. Fakat size gelin bizde okullar açın diyorlar, o imkanı veriyorlar. Bu inayet değil de nedir? Herkes Alvar İmamı gibi değildir bu bana layık bu bende, bana bu lütf ile ihsan nedendir demeli bence. Bize boyumuzu aşkın Allah'ın bir lütfu ve ihsanı söz konusudur. Türkiye'nin içinde sizi istemeyen dünya kadar insan vardır. Yaptığınız şeylerin milletin geleceği adına hayırlı olması müsellem. İyi şeyler yaptığınız doğru. Ülke ve millet yararına çalıştığınız muhakkak. Ama bununla beraber sağda, solda sizi çekemeyen dünya kadar insan var. Neyinizi çekemeyen?
Rica ederim bu ülkede, ülkenin zenginleşmesi adına bir kısım finans kurumları tesis etmek, Türkiye'de manevi mülahazası olmayan ekonomistler tarafından bile, onların bir teki tarafından bile tenkit edilecek bir mevzu mudur? Siz bir finans kurumu açıyorsunuz. Mesela bu doğrudan doğruya bir finans kurumu olabilir. Faizsiz bir banka olabilir. Bir sigorta şirketi olabilir. Bir teminat sandığı olabilir. Ve siz bunlarla bir yönüyle bu ülke insanına yapacağı yatırımlara, sizin yapacağınız yatırımlara temelde ihtiyaç duyulduğunda kaynak buluyorsunuz. Şimdiye kadar hiç kimsenin bu türlü teşebbüsleri de tenkit edilmedi, sorgulanmadı, mercek altına alınmadı. Fakat hani böyle bir şey yapıyorsunuz, diyorsunuz ki Müslümanları bir araya getirelim, benim keseme giren bir şey yok burada. Zaten benim kesemin ağzı içine hiçbir şey girmemek üzere fermuarla kapatılmış. Hiçbir şey girmez oraya. Üstadın talebelerinden birisi için dediği gibi, yani diyor ki bunun kafasına hiçbir şüphe girmez diyor. Hayret ediyorlar. Çünkü kafasına bir şey girmez de ondan dolayı diyor. Ben kesemin ağzını çocukluğumdan bu yana öyle kapamışım ki hiçbir şey girmez ona. Zaten fazla bir şey girse, sizin gibi bir kardeşim bana bir tane gömlek getirse hemen dolabımı açarak fazla bu bir tanesini şunlara verin derim yani. Bunu benim yakından çok iyi bilirler. Dünya benim kesemin içine akar ama ben kesemin dibini deldiğim için içinde hiç durmaz. Bir Arap şairi ifade eder. Bir taraftan girer, bir taraftan çıkar. Bunu niye söylüyorum? Fazilet furuşluk değil, Allah'a sığınırım. Fakat bazı realiteler var ki Üstad da söylüyor. Diyor ki ben bu sakoyu dört sene evvel sako diyor. Şu kadar paraya aldım diyor, giyiyorum. Ben de söylüyorum şu elbiseleri falan birimdeki arkadaşlar mezun oldukları dönemde bana getirmişlerdi. Ben de bunları sırtıma giyiyorum. Yakınlarımdan bir tanesi düğün yapınca bana bir elbise getiriyorlar. Ben öbürlerini veya onları veriyorum birisine. Yine benimki ne kadarsa o kadar kalıyor. Misafir olmaz bana. Bunu da bildikleri halde. Onlar bunu da biliyorlar. Fakat bakın ne diyor? Yine diyor din baronu finans kurumu için bir akşamda iki trilyon para toplamış. Şomaz. Ne terbiyem, ne nezaketim, ne de teline bedduaya amin demem. Kalbi kararım müsait olmadığı için demeyeceğim. Yoksa bu söze ağzın kurusun sözü çok yumuşak gelir. Zannediyorum Cebrail bile diyeceği duayı çok yumuşatsa bundan daha yumuşağını bulamaz. Ağzın kurusun.
Çünkü finans kurumu, o millet zaten himmetini ortaya koyuyor, iştirak ediyor, ortak oluyor. Günah mı benim insanlara? Gelecekte orta ölçekli şeyler elenip gidecektir. Ticaretteki natürel seleksiyon zemininde. Küçük ölçekteki şeyler bitecektir. Büyük büyük şirketler te- tesis edeceksiniz. Geleceğin holdinglerine karşı holdinglerle savaşacaksınız. yirmi beş senedir söylüyorum ben bunu. Ve şimdi imkan olmuş, siz beş on insanı bir araya getiriyor, bunu yapıyorsunuz. Ve bu insanlara diyorsunuz ki gidin bu işleri, imkanları kullanın, Asya'da yapın bunu diyorsunuz. Ama dini, diyaneti, Efendimiz'i, Kur'an'ı kimseye vermeyen insan hiçbir kafiri bu ölçüde tenkit etmemiştir. Hiçbir kafiri. Hatta bir zındık peygamberlik iddia ediyor, kalkıyor, peygamberin bütün hadislerini sallallahu aleyhi ve sellem inkar ediyor. Bir kelimeyle ona bile cevap verme lüzumunu duymuyor. Fakat burada kendinin dışında bir oluşum olduğundan dolayı ciddi bir haset, bir kıskançlık, bir çekememezlik, bir zaaf, bir boşluk, bir nefsaniyet, bir beden hayat, bir cismaniyet hayatı, daha doğrusu gönlünü şeytana kaptırmışlık içinde Toy Faust, Mefisto'ya yenilmişlik içinde baron diyor. Bir sürü şom ağız sağın sağında size baronlar diyeceklerdir. Öbür tarafta da din yobazları şu kadar imkanlara sahip oldular denecektir. Her zaman diyeceklerdir bunu. Ve yollarınızı kesmeye çalışacak, sizin için elli bin türlü engel icat etmeye çalışacaklardır. Şu anda da çalışıyorlar. Niye bunları sorgulamıyorsunuz? Maliye ne diye diyor milletvekilleriyle uğraşıyor. Esas Yüce Divan'a bunları göndermek lazım. Ne hakla ne selahiyetle milletin ekonomik kalkınması için finans kurumları kuruyorlar. Milleti Asya'ya yatırıma teşvik ediyorlar. Gidip şov olsun diye Asya'da okul açıyorlar. Aynen tabir bu. Şov olsun diye. Hiç aklınızdan geçmiş miydi siz? Siz şovcu musunuz? Asya'da açılan okullar yurdu yuvasını terk edip üç yüz dolara, iki yüz elli dolara gidip orada öğretmenlik yapmak şov, şovsa şayet, vallahi şovun manasını bilmiyorlar demek. Bütün bu şom ağızlara, şov diyen şom ağızlara karşı eğer size zarar veremiyorlarsa bu inayet değil de yanedir. Ben sözü oraya getireceğim. Belli ki Allah Celle Celaluhu sizi koruyor. Onca kıskanca, onca hasede, onca din düşmanları da var bunların yanında. Onca Amerika'sına, onca Rusya'sına, onca Pasifiğine, onca Çin'ine rağmen Allah Celle Celaluhu size hizmet etme imkanı veriyor ve sizi koruyor.
Allah Resulü'nü mağarada koruduğu gibi. Aslında o örümcek ağı gibi şeyler o gün Allah Resulü'nü korumuştu ama şimdikilerin örümcek ağından daha kuvvetli olduğu söylenemez. Şu anda. Ne ile koruyor Allah Celle Celaluhu? Hasımlarınıza iliştirmiyor. Hatta bir yönüyle onların size arka çıkmasını sağlıyor. Destek oluyorlar ve bu işi Allah'ın inayetiyle götürüyorsunuz. Öyleyse ben burada bir mülahazayla bu hususu da noktalamak istiyorum. Size bu türlü inayetleri sağanak sağanak yağdıran Allah'a karşı Efendimizin mülahazası içinde efela ekunu abden şekura. Bizim için bu kadar iyilikte bulunan Allah'a çok şükreden bir kul olmayalım mı? Çalışmalarımızı katlamayalım mı? İtimat ve güvenimizi artırmayalım mı? Daha engin, daha zengin düşünmeyelim mi? Demeli ve hırzı can etmeli o mevzuda. Adımlarımızı biraz daha açmalı. Yürüyerek kat etmeye çalıştığımız bu yolu koşarak kat etmeye çalışmalıyız. Allah inayetini üzerinizden eksik etmesin. Ben bana da yakıştıramadığım, size de yakıştıramadığım ama içimde adeta böyle kendi kendine gelmiş, ciğerimin, akciğerimin bir yanına yapışmış gibi böyle duran o zehirli şeyler kulağımdan girmiş. Onları soluklama adına sizin de yakıştıramadığınız, benim de kendime yakıştıramadığım kapalı bazı şeyleri söyledim. Kapalı dahi olsa, eğer bu zimnen kıymet, gıybet ifade ediyorsa, onların seviyesine düşmüş olduk demektir. Allah bizi af buyursun. Evet, siz de bu türlü mülazalara kalbinizde, kafanızda bence yer vermeyin. Ben tenkit adına da demedim. Hasımlarınız var, Allah onlara karşı sizi koruyor. Hasımlarınız var. Bütününüz bir çayda boğulsanız böyle, zannediyorum gözlerini kırpmadan boğulduğunuz şey sırtlarını döner, ters istikamette yollarına devam ederler. Hiç tereddüdüm yok. Hiç tereddüdüm yok.